Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Mutfaktaki Lezzet Sırları kanalımızda bugün Arnavut ciğeri yaptık arkadaşlar. Yanında patates kızarttık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Mutfaktaki Lezzet Sırları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Arnavut ciğeri yapacağız. Tabi Arnavut ciğeri yaparken alışılmışın dışında yapacağız. Çünkü normalde genelde hep sıvı yağ ya da zeytinyağıyla yaptık derler ama biz tamamen orijinal tereyağından yapacağız. Hani evde anlık tüketim olduğu için tereyağı hem ciğere yakışır hem kokusu anlamında hem yumuşaklığı anlamında çok güzel bir Arnavut ciğeri yapacağız. Şimdi arkadaşlar malzememizi tanıyalım. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bunun bir kısmını patates haşlayacağım, kızartacağım Arnavut ciğerinin yanında. Bir kısmını ona kullanacağım. Bir kısmını da sonra ciğerin üzerine kekik yapacağım. 1 kilo kadar ciğerim var. 125 gram tereyağım var. 1 çorba kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz ve 1 su bardağı da unum var. Bu unla da ciğerimizi unlayacağız. Öncelikle patatesimizle başlayalım. Patatesimiz pişerken patateslerimizi küp küp doğrayıp, normalde bunu yağda kızartırlar ciğerin yanında ama ben fırında yapacağım. Biliyorsunuz yağa karşıyız, fazla yağ tüketmemeye çalışıyoruz. Böyle küp küp doğruyorum. Şimdi patatesimizi güzelce yıkadık. 2-3 sudan nişastasını aldık. Şimdi arkadaşlar tuzumuzun bir kısmını serpiştiriyoruz. Az bir şey kırmızı toz biberimizden serpiştiriyoruz. Az bir şey kekiğinden hazırlanmak için. Ve biraz sıvı yağımızı koyup bunu karıştırıp fırına vereceğiz. Evet, patatesimi tepsiye döküyorum. Direkt fırına. Bu arada ciğerimizin yanında soğan ayarlayacağız, piyaz. 2 tane. Şimdi onları yapmaya geçelim. Zamandan tasarruf etmek için bunları önceden hazırlıyorum ben.
Evet, şimdi ciğerimizi temizlemeye geçiyoruz. Önce şu sert olan yerleri almamız lazım. Daha önce de göstermiştik size tabii ciğer temizlemeye. Evet, şu şekil. Zarından tutup çekiyoruz. Evet, ciğerimi şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi küp küp doğrayıp kenara alacağım. Şimdi genelde ciğerleri yıkıyorlar gördüğünüz gibi. Ciğeriniz dinlenmiş ise yıkamaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü ciğer zaten kanlıdır. Yıkadığınızda fazla bir şey olmayacak. Ama taze ise yıkayabilirsiniz. Çünkü bakteri olabilir üstünde, şey olabilir ama dinlenmiş ciğerde herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. Zaten olduğu gibi kan. Hani yıkasanız da kanı gitmesi için ne kadar yıkayacaksınız? Sadece rengi matlaşacak. Sürekli suda yıkayıp yıkayıp duracaksınız. Şimdi böyle kuru bir kabın içine bir bardak unumun yarısını döküyorum. İçine kırmızı toz biberimin bir kısmını, tuzumun bir kısmını ve karabiberin bir kısmını koydum. Karıştıracağım. Şimdi ciğerimi içine dökeceğim bunu. Böyle unumu yedireceğim buna. Evet, unum da yetti zaten. Şimdi bunu iyice yedirdikten sonra alıp eleyeceğiz. Fazla unları gitsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekil yaptım. Şimdi bunu bir eleyeceğiz. Ondan sonra yağımızı eritmeye başlayacağız. Evet, patatesimiz pişerken biz de ciğerimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi tereyağımın yarısını atıyorum içine. Evet, yağımız kızarmak üzere. Az daha kızarınca ciğerlerimi atacağım.
Siz de evde yaptığınızda böyle tereyağından yapabilirsiniz. Diğer şekilde un koyduğumuzda un sıvı yağı daha çok çeker. Zeytinyağı olsun, sıvı yağ olsun. Daha aşırı çektiği için biraz daha ağır olur. Zaten öyle yapmalarının sebebi uzun süre korudukları için. Bir de ciğerimizin diğer bir püf noktası çok küçük küçük doğramayın. Küçük küçük doğradığınızda, kavurduğunuzda çok kurur. Yani bekletemezsiniz de direkt tüketmek zorundasınız. Pişirmeye gelince zaten pişirme ayrı sıkıntı olur. Çünkü küçük direkt yağ gördüğü zaman kuruyup gidecek. Şimdi birkaç dakika daha kavurduktan sonra baharatlarını vermeye başlayacağım. Biliyorsunuz kırmızı toz biber, tuz, kimyon, karabiber, biraz kekik ayırmıştık. Ve kekik içinde az bir şey yağ ayırmıştık. Onu en son üzerine dökeceğim. Parlak bir renk versin diye. Yoksa ekstradan kekin kokusu hariç herhangi bir lezzette faydası olmayacaktır. Patateslerimiz de fırında pişmek üzere. Patatesleri 250 dereceye attım. Ortalama 20 dakikada pişer, 20-25 dakikada. Çok büyük doğramadım ki erken pişsin diye. Evet, pişmek üzere. Biraz daha kavurduktan sonra altını kapatacağım. Baharatını verip. Müthiş oldu. Şimdi baharatını da atınca daha mükemmel olacak. Önce karabiberini atıyorum. Sonra kalan kırmızı toz biberimi atıyorum.
Şimdi kimyon atıyorum. Şimdi kekimin bir kısmını atıyorum. Bir kısmını da yağla karıştırıp üzerine dökeceğim. Evet, bunu yediriyorum. Evet, görüyorsunuz nar gibi oldu, kıpkırmızı. Yağ da kalmadı. Gördüğünüz gibi yağ da çekti zaten. Dibinde görüyorsunuz çok az bir yağ kaldı. Evet, gördüğünüz gibi şu kalan sıvı yağ. Bunun içine şu kekimi döküyorum. Bunu üzerine gezdireceğim en son altını kapattıktan sonra. Şöyle karıştırdım. Sadece kekik veya başka bir şey yok. Bakar mısınız şunun lezzetine, kokusuna? Şimdi arkadaşlar zeytinyağı veya sıvı yağını da yapmış olsaydık hem aşırı yağ kullanacağız hem o yağı başka şeye kullanamayacaktık ciğer haricinde. Böyle tereyağımız olduğu gibi çekti. Ekmeğimizi bandıra bandıra da yiyebiliriz oraya tabi. Evet, ciğerim pişti. Şimdi ciğerimi alıyorum tabağıma. Yaptığım birazdan kekikli yağ vardı. Onu dökeceğim üzerine. Yanına soğan yapmıştık. Bakar mısınız şuna? Biraz ortam karanlık olduğu için şöyle aydınlık ortamda göstereyim size. Evet arkadaşlar. Müthiş. Şimdi kekikli yağımı üzerine gezdireceğim. Fazla değil, 3-4 kaşık yaparsam yeterli olacaktır. Tatlı kaşığı ile. Bu sadece parlaklık verecek de kekiğin kokusunu verecek. Evet, bunu da karıştırıyorum şöyle. Şimdi yanına soğan hazırlamıştık. Siz soğanı istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle maydanoz ayarladım. Maydanozumu koyayım yanına. Soğanımdan biraz alayım yanına. Evet, limon. Olmazsa olmazımız. Evet, Arnavut ciğerimiz hazır. Afiyet olsun. Evet, patateslerimiz de çıktı. Görüyorsunuz çıtır çıtır. Bunu da ciğerimizin yanında servis edeceğiz. Mutfaktaki lezzet sırları kanalımızda bugün Arnavut ciğeri yaptık arkadaşlar. Yanında patates kızarttık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.